Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı'nın arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği güzel bir günün görüntüleriyle geldi arkadaşlar. En özel, en güzel görüntüleri her zaman sizler için yapan güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı ve yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'in muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Umarım hazırladığım videoları izleyip sizler de kanalıma destek olmaya devam edersiniz arkadaşlar. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.